Anlaşıldı şimdi. Sen bu evden kurtulmak istiyorsun.
Nereden buldun evimi?
Beni hafife alma. Sen nasıl benim telefonumu bulup tehdit mesajları atabiliyorsan
Ne mesajı, ne tehdidi, ne diyorsun sen?
bunu diyorum. Bir senin bir benim bildiğim şeyi diyorum.
Benim tehditle falan işim yok. Çağırırım sorgu odasına, alırım ifadeni. Eğer şantajcının kim olduğunu öğrenmek istiyorsan yazarsın savcılığa dilekçeni. Beş dakikada kim olduğu bulunur. Ama o pek değerli sırrını da herkes öğrenir. Bence şantajın sonu gelmez Derin Hanım. İsterseniz devreye gireyim.
Bana oyun oynama. Başka kimse bilmiyordu.
Ben öğrendiğime göre başkaları da öğrenmiş olabilir.
Neyse. Ben nasılsa kim olduğunu öğreneceğim. Arkasından sen çıkarsan çok pişman olacaksın.
Ertan Sak, Cumhuriyet Savcısı Oktay Şahin. Kutay Savcı'dan aldım numaranı. Daha önce beraber çalışmışsınız. Yeni tayin olmuşsun, hayırlı olsun.
Çek kardeşim oradan.
Ben niye çekiyorum? Ha, başka yer mi yok?
Bana bak. İndirme beni. Görmüyor musun? Tabela orada, orası benim yerim.
İnince ne oluyor? Tabelaymış, al. Tabela burada, şimdi burası senin yerin.
Komiserim, arkada yer var.
Komiser misin sen?
Sen kimsin?
Komiser Ertan Sak. İlhan'ın yerine geldim.
Burcu.
O ne ya? Popçu ismi gibi tek isimle mi çıktın?
Komiserim siz anahtarı bırakın, ben hallederim.
Yok Mithat, sağ ol.
Al Mithat. Sağ ol.
Savcım, Ertan ben.
Kutay çok iyi bahsetti senden. Laftan anlayan bir arkadaşmışsın.
Sağ olsun. Ben de İlhan'dan sizin hakkınızda çok şey duydum.
Hı, ne duydun?
Yani benim sınıf arkadaşım da okuldan tayin olduğu yere gidince...
Şimdi sen burada ne işimiz var diye düşünüyorsundur.
Estağfurullah savcım, siz nereye biz oraya.
Güzel. Burada rahat etmek istiyorsan iyi geçineceğiz. Dediklerimi güzelce yap ki yabancılık çekme, çabuk alış.
Baş üstüne.
Şimdi sana bir numara vereceğim. Bu numarayı son iki üç günde kim aramış, kim mesaj çekmiş bana öğreneceksin. Bunları kimse duymayacak dememe gerek yok herhalde.
Tabii ki yok. İsim var mıydı?
Var. Derin Berker. Yalnız onunla işimiz yok. Bu numaraya son birkaç günde can sıkıcı mesajlar gelmiş. Bu mesajları kim atmış? Onu bana bulacaksın. Yanıma getireceksin.
Baş üstüne.
Böyle çok işlerimiz olacak seninle. Birbirimizi tanıyalım. Uzun uzun rahat rahat çalışalım.
Çalışıyorum dedim ya Seher.
Bence bir molayı hak ettiniz. Randevu almadım. Kusura bakmazsınız inşallah.
Bekliyordum zaten.
O davayı bırakıyorsunuz.
Başınız sağ olsun. İnsanın sevdiğini kaybetmesi çok zor bir durum. Ama herkes iyi bir savunmayı hak eder.
Neden o davayı aldınız? Pahalı boşanmalar yeterince kazandırmıyor mu?
Herkes sizin gibi düşünüyor. Pahalı avukat. Ya isterim ki iyi avukat desinler.
Yanlış anladınız beni. Niye cinayet davası aldınız demiyorum. Niye o kızı savunuyorsunuz? Onu soruyorum.
Bir yakınım rica etti.
Çok hatırlıymış. Benimle uğraşmayı göze aldığınıza göre. Kim acaba?
Sizi ilgilendirmez.
Artık ilgilendiriyor. Siz mi söylersiniz yoksa ben mi söyleyeyim davayı bıraktığınızı? Yakınınıza.
Davayı bırakmıyorum.
Boşu boşuna kaybedeceksiniz. O da üzülecek.
Konu başkası değil, kariyerim.
Kariyeriniz? Kendisi de dahil herkes suçlu olduğuna emin.
Ona siz karar veremezsiniz. Hakim karar verecek. İçeride de epey bir rahatını kaçırmışsınız. Ya hakim bunları da bilecek tabii ki.
Rahmetli baban. Babamın avukatıydı biliyor musun?
İdamlığı ipten alır derdi. Ben anlıyorum seni. Onun kızı olduğunu cümle aleme ispat etmek istiyorsun. Bak şu ofise. Bu ofiste babanın adına yakışan tek şey bu masa. Bırak bu davayı. Tatlı su avukatlığına geri dön. Bu masa sana ağır geliyor belli.
Seher ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Geldim.
Savaş Sargun buradaydı, şimdi aşağı iniyor. Alo. Oktay. Oktay, alo, neredesin?
Kapıda. Seher, hani geçen gün oyuna bakmıştık ya senle. Bir baksana yer var mı?
Karşılaşmadınız değil mi?
Yok, neyse ki.
Bu seferlik. Ya benim hayatım böyle mi geçecek?
Ne dedi o herif sana?
Hakaret, tehdit, ne bekliyorsun ki?
Kusura bakma, bir daha olmayacak.
Meryem'e de böyle söylemişsin. Her şeyi anlattı bana.
Neymiş her şey?
Kaza gecesi olan her şey. Arabayı kimin kullandığı.
Böyle bir şey mi söyledi Meryem? Sakın senin düşüncen olmasın bu.
Yakalanınca nereden duydun diyen kocalar gibisin Oktay. Sen mi yaptın kazayı, o mu? Doğru mu söylüyor Meryem?
Olmamış bir şeyi nasıl söylesin ki Meryem?
Çıkarmayacaksın değil mi? Bırakacaksın orada. İkimiz de biliyoruz. Bu yanım var ya, bu yanın o kadar korkutuyor ki beni.
Ne yani şimdi kazayı ben yaptım, Meryem'i içeri tıktım. Öyle mi Veliz? Seni de buna alet ediyorum. Öyleyse ne işin var senin benim yanımda?
Ben öyle demek istemedim. Ben anlamaya çalışıyorum.
Neyi? Her şey apaçık ortada değil mi?
Meryem değilim ben.
Evet, orası açık, net görüyoruz. Meryem değilsin sen. Zavallı kız içeride neler çekiyor. Oktay yanımdaydı bile demiyor. Sekiz yılı göze almış hala susuyor. Sen burada oturduğun yerde rahat koltuğunda beni katil ilan ediyorsun.
Ben sadece anlamaya çalışıyorum. Neye battığımı anlamaya çalışıyorum ben.
Ben seni bir şeyin içine batırır mıyım? Öyle bir adam mıyım?
Bilmiyorum Oktay. Ya bilmiyorum, bu dava falan benim gerçekten sinirlerim bozuldu.
Tamam gel. Gel. Gel.
Biliyorum. Benim için çok uğraşıyorsun. O adamla hiç karşılaşmamalıydın. Çok üzgünüm.
Ben de üzgünüm.
Tamam, geçti.
Ne var sende bu kadar? Ya bu kadar kadın neden senin için çabalıyor? Neden senin için uğraşıyor?
Ama ben hep sana geliyorum. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.